Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, hobi bahçemden sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Benim dereotlarım coştu. Aman dereotu dedim arkadaşlar. Semizotlarım coştu. Bunları inşallah kartlamadan toplayıp komşularıma, arkadaşlarıma vereceğim. İş yerindeki arkadaşlarıma, yani isteyen, seven kişilere vermeyi düşünüyorum. Çok tazecik arkadaşlar. Körpecik maşallah, çok da güzel. Kimisi kendiliğinden çıkma, kimisinin tohumlarını ben ektim. Kendiliğinden çıkma da var arkadaşlar. Yabanisi. Arkadaşlar saat 6-7 gibi gelmek gerekiyor. Şu an saat 10. Güneşli olunca pek güzel çekim olmuyor. Gölgede daha güzel çekiyor telefon. Ama bakar mısınız arkadaşlar, öyle güzel ki. Böyle dibinden çıkartmayınca bunlar tekrar tekrar çoğalıyor. Bakar mısınız arkadaşlar, ben bunları daha önce de topladım. Şimdi bunları topluyorum ya, bir hafta sonra yine aynı olurlar. Çok güzel maşallah. Şunlar aynısı olur. Ama bunları da alayım. Şöyle. Evet, bir kök mısır. Arkadaşlar kaç tane vermiş bak. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de kendisi 6. Aslında ben bunları böyle tek köke gitsin diye çoğunu şey yaptım. Habire arkadaşlar ben koparttım, onlar çıktı nedense. Evet, bir gün önce çekmiştim bu kabağı. Bir günde büyümüş. Bu yarına kopartılır arkadaşlar. Şu da daha bebekti.
Evet, bahçeye gel, bahçeye. Semizotu süper. Arkadaşlar beni kimler nerelerden izliyorsa yorumlara yazsın. Bir de beğenilerim, like'larım az. Şöyle izlendiğiniz zaman beğeni koyarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Şu güzelliğe bak, süper. Kurban olduğum Allah'ım insanların emeğini boşa çıkartmıyor arkadaşlar. Gerçekten biri olmasa biri oluyor. Şimdi bunlar haftaya gene coşar. Bu kara lahanalarım. Evet, bu kabağın rengi de bu şekil. Bayağı topladım arkadaşlar. Bunlar da ektiğim semizotları. Evet, şöyle bakar mısınız çiçeklerine? Bunları ben kendim ektim tohumunu. Çok güzeller. Nasıl güzel değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Tazecik. Bu semizotu çok bereketli oluyor. Yoldukça büyüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.